Şu anda Heykete mahallesinde Bekir Taşçıoğlu'nun eşi Ayşe Fatma Taşçıoğlu ile birlikteyiz. Kendisine eskiye dair bildiklerini bize aktarmalarını talep edeceğiz. Aynı zamanda kendisine bugün gelme nedenlerimizden birisi bugün Dünya Kadınlar Günü, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, 8 Mart 2014 tarihi itibariyle yanına geldik.
Bir çağırda yatsın.
Elini öptük. Eşimle birlikte kendisini ziyaret ettik. Bu arada da fırsattan yararlanarak kendisinden eskiye dair bir takım bilgiler almaya çalışacağız. Teyzeciğim merhaba.
Sağ ol kurbanım, işin rast gel. Allah ömrün uzun ola.
Evet.
Allah bana öyle de sizden verdi şükür.
Allah razı olsun.
Ne?
Teyze, siz Darende'de doğdunuz.
Buranın yerlisi.
Evet, yerlisi olarak burada doğdunuz. Eşiniz Bekir Taşçıoğlu ne iş yapardı?
Evet. Bir zaman fırıncılık yaptı.
Evet.
Ondan sonra da gazozculuk yaptı. Gazozcu Bekir oldu. Ondan sonra da bahçelerde ismimiz bahçemiz vardı. İslimcilik yaptık. Kayısı ağacı diktik.
Evet. Şimdi Ayşe Fatma teyze, biz tabii günümüzde tabii önemli ama biz geçmişe yönelik bir takım sorularımız olacak.
Eskinin işleri.
Onlara yanıt alacağız. Evet.
Evet.
Eşinizle tanışmanız nasıl oldu? Size görücü usulü mü evlendiniz?
Evet, ben ufadım.
Evet.
Ben sifte babam onun bacısını aldı oğluna.
Evet. Evet.
Ondan sonra alırken siz benim bacımı aldınız, ben de sizin kızınızı alacağım.
Evet.
Allah yazmış aldı.
Evet.
Yanımızda yakınıydı. Aldık. Kardeşimin şükür çocukları oldu. Kimisi Alman'da, kimisi burada, işte Songül burada.
Evet. Evet.
Bana da Allah evlat vermedi. Hasan'ı evlat ettim. O da trafik kazasında gitti kuzum.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Benim evladım Şeyh Hamit Efendi'den geldi şükür. Ne diyeyim, Allah'ın onu böyle istedi. Ben de şimdi yalnızım. Evladım olmadı, yalnızdım, kaldım.
Evet.
Kim yok, kimse yok, ne diyeyim.
Anladım.
Ben yalnızım kardeşim.
Saatçi İsmail Akkuş sizin ağabeyiniz mi, kardeşin mi?
Kardeşim. Kardeşim, özmüz kardeşim.
Senden küçük mü, büyük mü?
Benden büyük.
Büyük, sizden büyük. Evet, sizden büyük.
He. Babamın Mansuroğlu Hafız Hasan derler babama.
Evet.
He. Babam, dedem şeymiş, Mansuroğlu İsmail'miş dedemin adı.
Evet. Evet.
Babam da Hasan Akkuş.
Evet.
Hafız. Hulusi Efendi ile beraber okumuşlar, okutmuş Hulusi Efendi'yi. Benim herifim de Hulusi Efendi ile beraber okumuş.
Evet.
İkisi bir okumuşlar.
Okul arkadaşlarıymış.
Okul arkadaşı kadasını alayım.
Evet. Evet.
O zamandan bu zamana da işte ömür gitti. Allah yazmış beni de Bekir'e aldı.
Evet.
Benim de işte değil mi evladım olmadı.
Bize, eskiden bayramlar nasıl olurdu? Ramazan bayramı, işte Kurban Bayramı'nda nasıl sevinirdiniz çocukken?
Eskinin işi kurban olayım. Siftah oruç da olsa, kurban da olsa bir gün el sütlüler pişerdi. Hazırlıklar olurdu, her şey yapılırdı. Öğler zaten temizlenirdi güzel gene. Bayrama hazırlık. Yemeksiz olmazdı. Şimdi yemek verilmiyor. Üyelden yemek. Patates olsun, fasulye olsun, sütlü olsun, evde kebap olurdu, pirinç pilavı olurdu.
Evet.
Bayramcılara siftah yemek dökülecekti. İlkin şeker tutulacaktı.
Evet.
Şekerden sonra da yemek verilecekti. Yemeksiz kalkmazlardı. Yemek veren de burada işte adı büyük. Yukarıda Mövlüden vardı, Ömer'den vardı, büyükler, benim herifim vardı, Zellioğlu vardı. Bu büyükler bunlar vardı. Bunların yemeği verilmeden imkan yok gitmezlerdi. Bunlar yemeğini verirlerdi. Onlar yemeğini yerlerdi.
Evet.
Büyüklerin eli öpülürdü. Çocuklar ayrı gelirdi. Erkeklerden sonra da kadınlar ayrı gelirdi.
Evet.
3 sefer bayramcı gelinirdi. Eskinin işi iyiydi. Şimdi herkes geliyor kapıdan halı bile sormuyor. Kayıp olup gidiyorlar.
Ramazan'da ne yapardınız? Mesela yaza denk geldiğinde sahura kalkmak, davul mu vardı o zaman?
Doğul vardı. Doğul vardı.
Evet.
Doğul vardı. Doğul gelirdi. Ay doğar yücelerde, şölgü kalır gecelerde. Ne verin elinle o kadar seninle bu mübarek gecelerde adamlar ne türküler çığırırdı.
Evet.
He.
Davulcular kimdi o zaman? Hatırladığınız kimse var mı isim olarak?
Vallahi Hacı Bekirlerden vardı ama birisinin adı Ramazan mıydı neydi?
Evet. Ramazan.
Ramazan derlerdi, Şeyh Ramazan mı derlerdi, Hacı Bekirlerden idi.
Evet. Doğrudur.
O şey vardı, onun adını bilemiyorum, onlar benim herifin akrabasıydı. Onlar işte Hacı Bekirlerden gelirlerdi, oradan onlar doğulu çala çala gelirlerdi, kadasını aldı.
Evet.
Adı Ramazan'dı. Onlar gelirdi, aşağı mahallenin adamlarıydı. Onlar çalardı doğulu.
Evet.
Biz de doğulun sesine çocuklar hep ayağa kalkardı. Hiç kimse kalmazdı, hep doğulun sesine.
Evet.
Şimdi işte akşamından top atılıyor, gece de herkes sıhhatiyle uyanıyor.
Evet.
He.
Evet.
Bu da aşırı oldu diyeyim.
Öyle tabii.
He.
Bu şeyi soracağım ama eskiden görücü usulü evlenilirmiş. Yani şey olarak tabii bu görücü gönderirler, dünürcü gönderirlermiş.
Ben söyleyeyim şimdi onu sana.
Buyurun.
Yerden Toplayıcı dilenci olurdu ya.
Evet.
Bir de çerçi vardı. Çerçi benim derdik de omuzunda cemekan.
Çerçi İbrahim. Evet.
O çerçi dedim, babam dedi ki çerçinin sesini duydun mu? Sadakacı gelir, sadakacı sadaka ver. Duydun mu? İçeri saklanacaksın ha. Onlar kızı bağırırdı.
Hmm.
Giderdi. Söylerdi filan da iyi bir kız var filan şeyle filan böyle.
Anladım.
O sadakacıyla o çerçi bağırırdı kızı. Gider hemen söylerdi o evlenecek adama.
Anladım. Anladım. Anladım.
Gider.
Önerenler onlar olurdu.
He, onlar söylerdi, onlar da doğru gelirdi.
Evet. Gelirdi.
He, çerçi lafını da duyduk mu? Bu sadakacıyı da bildik mi? Hemen biz içeri saklanırdık. Bunlar bizi görüp de dünür gelecek diye.
Evet. Evet.
Kendimizden korkardık. Dünür de kader yazarsa öyümüzde, mahallemizdeymiş.
Evet.
Geldi Allah işte Bekir yazmış.
Evet.
Aldı gitti işte.
O bu adetlere gelince isteme nasıl olurdu? Allah'ın emri, peygamberin kavliyle değil mi?
Elbette kadınlar gelir bağırırdı.
Evet.
Kadınlar bağırdıktan sonra düğün olur gelirdi, erkekleriyle gelirlerdi, şerbetini içerlerdi, nişanını takarlardı.
Evet.
Şimdiki gibi cılbak mılbak yoktu, çadırıyla giderlerdi gelinler.
Evet.
Hatta çadıra bağlanırlardı, yüzler örtünürdü, araba.
Anladım. Araba yoktu değil mi? Gelin atla mı giderdi?
Yok yok, gelin arabayla gitmezdi. Araba nerede?
Araba.
Arabanın yüzünü bir Sellioğlu rahmetli şu çınarın dibi var ya, büyük çınar.
Evet.
Orada oraya sahraya gelirlerdi oraya gelinleriyle. Hacı Rüfet 4 tane orada almış.
Doğru.
He, 4 tane orada almış.
Evet.
Onu bilirim. Biri Kürt kızıydı, biri Çerkez idi, birisi de Suvaslıydı. Ne televizyon vardı, ne radyo vardı. Ben işte kaç senelik çocuğudum, büyüyordum. Kardeşim rahmetli kıymetliydi ya. Şey aldı. Radyo şey aldı, o neydi? Gramofon.
Evet, gramofon.
Gramofon aldı.
Evet, gramofon.
He, Aşık Veysel da Atatürk'e ağıt yakmıştı.
Evet.
Semenhan'dı Buharalar, Türkler giydi hem karalar. Atalığını ispat etti, varlığını Türkiye terk etti. Dost değil, düşman ağladı. O plağı çalar ağlardı hanın.
Doğru.
O zaman çıktıydı. Radyoyu da siftah çıktı, benim herif aldı.
Anladım.
Televizyonda siftah çıktı, benim herif aldı.
Evet.
Hacı Bekirlerin oradan hep toplanır gelirlerdi, haberleri dinlerlerdi.
Evet. Evet.
Sonra herkes almış. İlkin beyaz alındıydı. İlkin beyaz televizyonuydu.
Siyah beyazdı. Evet.
He, beyazıydı. Sonradan da Alman'dan bir adam geldi burada, oradan getirmiş. Satırken benim herif renkli.
Hmm.
İçeride büyük duruyor. Onu aldı. O televizyonu aldı.
Evet.
O herkes geldi baktı ki renkliymiş. Sonra sonra herkese çıktı, herkes aldı.
Evet.
He.
Teyze bu evlerde, evler diyeyim eskiden Böyle misafir gelince yapılan önemli yemekler vardır. İçli küfte, sarma. Genelde ne yenilirdi? Kışın diyeyim, küçükken ne yerdiniz? Ne pişerdi? Yokluk yıllarından başlamak üzere şöyle anlatabilirsen.
Vallahi yokluğumuz yoktu. Biz her şey ederdi anam rahmetlik. Eşkili küfte ederdi anam rahmetlik. Yüksük çorbası vardı. O etli dövme pilavımız vardı. Babam kurban keserdi, şey keserdi.
Kavurmalık.
Kış geldi mi bir keçi doğururdu. Ya inek ya doğar ya koyun.
Evet. Evet.
Bir koyun alırdı kasaptan gelirdi, et gelirdi doğranmış.
Evet.
Oradan güzel gene kıyma ederdik, doldururdu anam şeylere, kablara. Oradan hatta şey olurdu, torbaya oradan anam rahmetlik bayatlamasın diye. Bez torbaya dolar asardı hezana.
Evet.
Ye güzel dolap vardı, eskinin dolabı, buzdolabı yoktu da.
Evet.
Tahta dolap vardı.
Anladım.
Ona koydu. Oradan kıymayı keser keser etli pilav ederdi, sarma ederdi, küfte ederdi.
Evet.
Anam rahmetlik hepsi o gemikli de ederdi, sade kıyma da atardı.
Kemikli kavurma, erişte çorbasının içinde. Evet.
He, kıyma, dövme pilavı.
Yağlı akir mi? Akir mi olurdu? O ne olurdu? İç.
İneğimiz vardı iki tane bizim.
Akir yani salça.
Bizim o salçalar olurdu da ineğimiz vardı bizim iki tane. Bizim hiç eksik olmazdı. Yağımız, kavurmamız, anam rahmetliğim boldu öyümüz.
Evet.
İki tane ineğimiz vardı. Sağılırdık. Teze yağlar komşulara verirdi anam rahmetli.
Evet.
Çoğu komşularda da olmayan sütü yoğurdu.
Evet.
Üyel bollu oldu. Kadısını alayım. Herkesin kapısında bir inek olur, zengin olurdu.
Öyle öyle.
He.
Zahralık ne kadar, kaç kilo yapardınız? Değirmene nereye gidilirdi?
Babam rahmetlik ne derdi bak. Bu yerin zahrası ne derdi? Atına giderdi zahralar.
Değirmene.
Araba yoktu he.
Evet.
Anamın, babamın bacısının damadı vardı. Ali Rıza diye burada. Ali Rıza rahmet Zontur. Ali Rıza Zontur.
Ali Rıza Zontul. Evet.
He, o gelirdi. O buradan buğdayı götürürdü. Orada da unu unur gelirdi.
Hmm.
Dövmeyi yapardık, bulguru yapardık buradan. Unu yapardık. Üçü de buradan gelirdi.
Evet.
Kış yiyeceği çuvallarla içeri basılırdı kurbanın.
Evet.
Anam güzel tandır ekmeği ederdi.
Evet.
He, kışın. Oradan tekrar babam da yazın buğdalar ucuz olur ya.
Hı hı.
Buğdayı da alır içeri doldururdu. Yaz da geldim anam rahmetlik damı su vardı. Bez bile sermezdi.
Evet.
Damı semiz gene su vardı. Oğuz da buğdayı yürüdü. Dama sererdi. Dam da bir günde kururdu. Halbır çekerdi. Eler çuvallara doldurur değirmene.
Evet.
He.
Yollardınız. Evet.
İşte bu yılın zahrasını yaptık mı yeni senenin de buğdasını babam rahmetlik içeri hazır koydu ki insanı kıtlık. Bir senede kıtlık oldu da bütün anama derdi ki ekmek pişirirken sıcak ekmek dağıtacağım hep komşulara. Koku ya.
Hangi değirmene gönderdiniz? A değirmen vardı. Başka Hacılar değirmeni hangisine giderdi onu bilmiyor musun?
Vallahi burada vardı. Artin diye bir adam vardı burada bu tarafta kaldırımın oralarda.
Artin. Kaldırımda
O tarafta bir Artin diye eskinin Artin'i vardı. Artin'in değirmeni derlerdi.
Misrob'un değirmeni.
Ha, oralarda onlar da üyeler Atatürk.
Hacı şeyde Nadir değirmeni acaba Nadir değirmeni midir?
Herhalde Atatürk rahmetlik o zanaatı olanları koymuş hepsine.
Ha, Mahir Usta, Agüb Usta, bu Artin bunlar zanaat sahibiymişti.
Evet. Anladım.
Heh, bunlar zanaat sahibi. Orada uğunur gelirdi.
Anladım.
Heh, Agüb'ün derlerdi, değirmeni derlerdi.
Anladım. Evet.
Vartan'ın değirmeni derlerdi, bilmiyorum işte.
Evet.
Buradan götürürlerdi, orada uğudur getirirlerdi eskiden.
Evet.
Atla giderdi, araba neredeydi? İşte diyeyim ya, siftah bir bisiklet çıktı. O da Zellioğlu'nun torununda gördük bisikleti. Şimdi bisiklet, o zaman da cansız at değillerdi.
Cansız at, evet.
Ona, adasını alıp.
Peki eskiden böyle düğünlerde ya da düğün gecelerinde gelin alma, kız alma olur muydu? Kız alma mıydı ona? Gelin gidecek kızı
Kına yakılırdı, kına gecesi.
neyi alma deniyordu ona? Bir gelin kızı alma olur muydu?
Gelin kızı alırlardı komşular.
Evet.
Gelirdi, hep akrabalar alırdı.
Evet.
Orada def çalarlardı, el def vardı.
Evet.
Def çalar, türkü çalar. Ama bu pencereleri hep kapatırlardı. Düğünü kim, içeride oynayanı kimse görmesin diye. Hani eskiden.
Evet. Evet. Peki oradan hatırladığın mani var mı hiç böyle hani hanek, hanek mi derdiniz size?
O türküleri vallahi bilemiyorum, onlar çağırırdı ama ben bilmiyorum.
Hanek. Başka Sungur Mahallesi'nden falan tanıdığın var mıydı sizin? Fürdüğü Zaban tanır mıydın? Fürdüğü Zaban derlermişti.
Ne bileyim vallahi bileyim.
Osman Ağal'den.
Hepsini de bileyim ama efendi vardı orada. Efendi rahmetli ki anası dul kalmıştı. Hacı Bekirlerin efendi.
Hacep Bekirlerin. He.
He, o dul vardı. Vahubağın vardı.
Evet.
Vahubağın anası gelirdi, rahmetlik gelirdi. Bizden kürek alır, bahçenin suyunu götürürdü. O komşular çoğdu.
Evet.
Oralar gelirlerdi ama ben unuttum işte değil mi? Bir türküler var şey olarak bir Yunan Harbi'nin türküsü var aklımda.
Hmm. Ne, nasıldı?
Bak ki Allah'a ocağa geçe. İşte kayınbabam Yunan Harbi'nde Yozgat'ta vuruluyor.
Hmm.
Anladın mı? Görümcem kundakta kalıyor.
Evet.
Benim herifim de 5-6 yaşında. İşte anası Hulusi Efendi ile okutmuş. Halleğin vardı burada, Allah rahmet etsin, öğretmeniydi. Anası onunla okutmuş. İkisini de okutmuş ana dudulluğuyla.
Evet.
Var. Önlüğü sökülmüş benim herifim, gariplik bulamamış. Kaynanam rahmetlik yağ tuvasına sürelemiş ipliği, karartmış da dikişini dikmiş.
Hmm.
Bu yaz görünmesin diye.
Aba. Evet.
Neler oluyor? Dul, dul.
Ya.
Şimdi dulluk rahatlık.
O zaman yokluk.
Anladın mı?
Evet, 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 evet.
He. Da işte Yunan Harbi'nde öldüğünde Yunan'ın türküsü vardı bir. Kadasını alayım. Kızımızı götürmüş de anası türkü yakmış biliyor musun? Ha, hoğluları düz gibi, sular içtim buz gibi. Sen Yunan'dan geldiysen kabul ettim kız gibi. Nazik, kolların altın bilezik. Öpmeye kıyamazdım sana yazıktır. Yunan götürüyor kızı gezdiriyor geldiriyor. Anasının kapına koy.
Evet.
Marmara Denizi'nde etmedi mi kafir?
Evet.
Adamlarımızı öldürmedi mi? Atina'da bir kuş var, kanadında gümüş var.
Gitti yerim gelmedi, elbet bunda bir iş var. Atina'nın hamamı yandan çıkar dumanı. Üç kuzuyu sorarsan balıkların kurbanı. Yoğurt kaldırmış kaldırmış sular atmış çocuklarımızı.
Evet.
Katı sular. Bunu söyler ağlarlardı, gramofon yoktu.
Ebem rahmetli Firdevs Yelbay, onun da böyle dizin dibinde oturarak aslında bir takım onlardan da bir şeyler aldık. Tandırlığın terslikleri kapkara, şişi yitirdiysen maşayı ara, tandırı tez yakın koymayın dara, çortandaki buzlar olmasa bile.
Doğru. Ya. Doğru söylüyor.
Bahar aylarında böyle sulu sepken yağar da damlar kabarır ya.
He.
Sulu sepken hep alta şey olur, damlardı.
Sini koyduk altına, teş koyduk, sini koyduk onu altına böyle.
Ne yapardınız o zaman? Teşt. Evet.
Sanki damda şire akıyor.
Evet.
Laylon yok, etme yok. Eskiden.
Yorganın deşyanın üstüne tıp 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 damlar.
Ha, toplardık, sehan tas düzerdik şire. Sanki damın altına, damına şire düzen ya.
Evet.
Herkes şire, teştitte getirir, damına akardı.
Teşt.
He.
Şu feleğin fukaraya kastı ne?
He.
Sulu sepken yağar damın üstüne.
Doğru.
İş düşer ebemin bakır tasına. Dizin her damlaya siz yavaş yavaş.
He, he. Eskinin işleri doluydu.
Evet, evet.
Öyle sonra çünkü çinko çıktı, herkes kurtardı canını. He. Dam su vardı, sepken de geldiği zaman bütün olan sular altına akardı.
Aldı. Tohma diyorum toprak kabarır çünkü.
He, he, sorardı.
Ondan sonra evet.
Çortandan akmazdı su.
Evet.
Tabanına vururdu.
Evet.
Herkes de sehanını, tasını, sinisini, teştini tabanına doğru su kesilir. Ondan sonra da çıkar. Lio vardı damda lio.
Damla oğlum.
He, o lio ne?
Tuz saçarlar, tuz saçıp öyle.
He, tuz atar, saman toz atar, lioleller, tepellerdi ki bir daha akmasın diye.
Evet.
Bir rezillik, öyle diyeyim, kurban olayım Allah'a hava da asir oldu diyeyim. Ne kar geliyor, ne yağmur geliyor.
Evet.
Her taraf. O zamanlar buradan atına çıkamazlardı şu kayalığın bayırında.
Maalesef gerçekten. Evet.
Atına imkan yok çıkamazlar.
Kardan.
Kürtük bağlardı.
Evet, evet.
Tozardı, kürtük bağlardı, dolardı. İmkan yok. Şimdi dozer çıktı. Kar da yağmıyor.
Evet.
Dozer de diyeyim kurtardı canını. Vallahi dozerci de kurtardı canını.
Evet. Evet.
Belki karlar nerede? Ne olduğunu bilemeyim.
Nerede? Peki bu bir ev yapılırmış eskiden. Kerpiç ev. İşte ana kuzu falan.
Helbet sırtımda taşıdım getirdim bu kerpiçlerini ben.
Kerpiç öyle mi? Ya evet.
He, yalı tam gece suvadım bu öyüm. He, kuvvetim vardı.
Peki şey olur muydu? Him kurbanı kesilir miydi?
Elbet uğurlu olsun diye.
Him kurbanı kesilir değil mi?
Elbet uğurlu olsun diye kesilirdi.
Pişirik helvası.
Halva da pişirdi, onu da pişirirdi.
Pişirik helvası.
Taman ırgatlar geliyor ya, yiyecekler onlara.
He. Tabii.
He, kurban keseceksin ki ırgatların eti yiye. Kestik buraya bir kurban. Şükür Allah'ın keremine de kudümsüz değil öyüm. Öyümde bereket çok.
Evet.
Herkes Allah poşet poşet getirenler Allah kurban yeri cennet olsun. Yiyemeyeyim bile. Kimin var? Öyle yok ki.
Kalabalık yok ki. Ben iki bardak çay içeyim.
Peki rahmetli ne zaman vefat etti eşiniz?
Vallahi bilemeyim ya, okur yazarlığım yok da.
O 20 sene oldu mu?
Ardında resminin ardına cızdılar. Gösteririm sana. Kaç sene olduysa.
Evet.
Okur yazanlar yazdı. Ardına yazdı bilmeyeyim kadasını alayım. He, o zamanlar yazdı.
Anladım, evet.
İyiydi. Dedesi kaymakamımış. İzzet Paşa Kütüphanesi'nde Topal Mehmet Efendi diye şimdi orada kütüphane de adı. İzzet Paşa Kütüphanesi'nde.
Topal İzzet Paşa.
Ha, şimdi bak nasıl olmuş orada. Tamam, nutuk verili şimdi hoparlör var ki. O zaman hoparlör yok. Bunların da kökçek sesleri uzun. Burada bağırsa çarşıda duyulurdu. Ha, Mehmet Efendi gel demiş, nutuk çal. Nutuk verirken orada adamlara ökeleni nutuğumu dinlemeyiniz, ben nereye gidiyorsunuz siz diye burada tapanca çekip de hohuyu ateş edeceğimiş. Tapancanın mermisi takılırken bacağına sıkılmış kurşun.
Hmm.
Ondan Topal Mehmet Efendi kalmış. İzzet Paşa Kütüphanesi'nde adı.
Hmm. Evet.
Suçlular orada bir ceviz ağacı var bizim büyük.
Hı hı.
Ebemizden kalma. Ebemizin adı Tireki Fatma'sıymış. Bir tek bir kızımış.
Tiyek Fatması.
Tireki.
Tireki Fatması.
Tireki, kıyfe tirekileriymiş bunlar.
Anladım.
Tireki Fatması derlermiş. Bir tek bir kızmış.
Evet.
Babası kaymakammış.
Anladım.
Suçlular cevizin dibinde, çınarın dibinde dövülürmüş. O çınar var ya. Hükümet yokmuş yerden.
Anladım. Anladım.
Ha, orada dövülürmüş kuzum.
Anladım. Evet.
Orada sonra o ebemizin üstüne de babası tutuyor, iş küfesi sokuyor. İş küfesi soktuktan sonra da üç tane kız oluyor ebemizin. Bir kayınbabam oluyor. Birisi de şu çok yaşalılar var ya.
Evet.
Birisi de onların ebesi. Çok yaşalıları.
Evet.
Sonra da işte benim herif oluyor onlardan da. Kayınbabam da Yunan Harbi'ne gidiyor. Kayboldular.
Evet.
Kimse yok. Öyle adım sizsiniz.
Peki kardeşiniz ya da ağabeyiniz İsmail Akkuş saatçılığı nasıl öğrenmiş?
Saatçiydi. Evet. Babam rahmetlik dedi ki dinince yargınasın ben Yunan'dan öğrendim dedi. O zamanlar Yunan adamından.
Saatçılığı.
Oradaki Ermenilerden bellemiş babam rahmetlik.
Anladım. Evet.
O da tuttu, oğlanlara belletti. Kardeşimin ikisinin de çocukları Mustafa olsun, Mehmet olsun hep bilirler sıhhatçiliği.
Evet.
Ha, kardeşim de bilirdi. Tutmuş babam da onlara belletti rahmetlik. Babam havuzlu bellemiş. Bacılarına belletmiş. Bacıları, iki bacısı vardı babamın. Üç de kardeşlermiş.
Evet.
Birisi bir tek bir kız işte. Amim kızı. Kimsem yok amim kızı. Makbule dedik, o da İstanbul'da.
Evet.
Yoktur, kimse yoktur. Hep ölüm gurbette.
Kışın burada sen sobanı yakın, tek başına oturuyorsun.
Heh, kimse yok.
Evet, sağ ol.
Odunumu getireyim sobanın ona yiyeyim, ha gideyim görürsün. Habim yanımda, bardaklarım yanımda, tüpüm yanımda, televizyonum yanımda, hepsi yanımda. Yatakta Tutayım sobamı yakayım. Kendi kendime işte idare eder.
Kedi var mı kedi?
Ha, kedi içeri koymayayım kadasına.
Koydun he.
Koymayayım. Ya, kapı paça yırtar. İçeriye pisler. Kedi de koymayayım. İlaç koyayım.
Evet.
Fare ilacı koyayım. Kedileri dışarıda yemleyeyim.
Anladım.
Çok.
Anladım.
4 tane kedim vardı benim. Tutmuş, üçü ölmüş.
Evet.
O soğuk bir olduydu ya.
Hmm.
Küçükleri de. Şimdi 3 kedim kaldı, 6'ydı.
Evet. <laughs>
Kedim 6'ydı. Yiyeyim, işi rast gelsin. Allah çok yaşamlar.
Peki teyze, sen zamanını aldık, kusura bakma. Böyle şey yaptık.
Abo, ben bir şey demedim, o üzüleyim. Şimdi benim gelinim kızım olsa da bir çay kaynatsaydım.
Estağfurullah. Allah razı olsun.
Ben ne diyeyim ben?
Allah razı olsun.
Ben öldüm.
Ondan hiç şeyin olmasın.
Utandığımdan öldüm.
Haşa haşa.
Vallahi utandığımdan öldüm.
Aman. Aman öyle yanlış bir anlama olmaz bizde.
Ha, kurban olayım. Ha. Ha.
Peki mesaj olarak yeni nesile ne mesaj vereceksin? Yani ne yapsınlar? Siz çok yokluk geçirdiniz. Yokluk yılları geçirdiniz. Şimdi her şey bol. Onlara bir mesajınız olacak mı?
Şimdikiler rahatlarını da pek. Birbirine dövüşüyorlar. Bu toprak bu ayreti. Buraya gelen konup gidiyor. Kim var ki burada oturacak? Hiç kimse de yok. Elinden gelirse bir iyilik eyle demiş. Hatıra dokunup da yıkıcı olur. Ya, bu çeşme bir güzel çeşme.
Evet.
Su içecek tası yok. Yıkma insan kalbini, yapacak ustası yoktur. Anladın mı? İyilik. Onu da yapan yok. Adasını aldım. Küçük çocuklar bile dövüş belledi.
Evet. Böyle DARENDE'nin eski isimlerinden biri de 30 yapraklı gül şehri. 30 yaprak vardır senin gülünde. Böyle güller koklandıkça koklanır.
Kurban olayım.
Kamerede o güzelim azezi torbalanıp saklandıkça saklanır.
Doğru. Var o şiirler elbet.
Eskiden onları ben yazdım bunu şiir.
Eskiden bilmeyeyim onu da ancak babam bir rahmetlik derdi ki bu yaz gülü diktim diktim tutturamadım kurudu.
Evet.
Bu yaz gül derdi peygamberimizin kokusu derdi.
Evet.
Kırmızı gül de atının kokusu derdi.
Evet.
Babam bir rahmetlik.
Evet. Efendim biz kendisine ziyarette bulunduğumuz Ayşe Fatma Taşçıoğlu'yla yaptığımız röportajın sonuna geldik. Kendisinin bize zaman ayırmasından dolayı kendisine teşekkür ediyoruz.